Şu an hepinizin hayatı tehlikede. Hepinizin, tek bu ülke değil, bütün dünya büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Bütün dünya. Son manevi seti 2019 Ocak ayında Süleymancı cemaatine açtırdılar. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edebilmek için. Açılan son manevi setten rahmet melekleri geri çekiliyor, azap melekleri yeryüzüne dağılıyor. Ve bedeninizden, ruhunuzdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Yerine şeytani bir gen yükleniyor. Bu şeytani gen geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azabı getirecek. Bunu da bilerek yaptılar. Ve bir gün öyle bir an gelecek ki bütün dünya, hayvanlar, mahlukat, çığlıkları, feryatları arş-ı âlâya yükselecek. Görenler kıyametin koptuğunu zannedecek. 34 yıl boyunca ölümüne direndik. Hakkını savunduğumuz insanların katliamını yaptılar. Kullanıp katliamımızı yaptılar. Düşünün, kaldığım binada öldürmek için senaryo üstüne senaryo çeviriyor. Ama garip, devletin en son devletin birimleri kullanılıyor. Allah rızası için 4 yıl boyunca biriktirdiğim bütün malzememi acaba Allah rızası için bir şeyler yapamaz mıyız diye yargı ve emniyet güçleri niçin darbecilere destek verdi? Darbeci oldukları için. Bunlar niçin Kandil'in talimatını yerine getirdi? Örgüt mensupları oldukları için. Ve oradaki malzememizi yağmaladılar. Üst kattaki ve aşağıdaki malzemeyi yağmalayıp Türk bayraklarını çöpe atacaklar. Aklınca beni öldürdükten sonra bütün örgütleri aynı anda Türkiye'de ayaklandıracaklar. Bu yılların projesi ama hesaba katmadıkları bir şey var. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyince kendileri de helak olacak. Düşünün, 34 yıl boyunca ölümüne direniyorsun. Bizim devletimiz böyle pis, ucuz insanlara niçin bizi kurban olarak veriyor? Kendileri bu kadar ucuz, değersiz oldukları için. Değerli insanlara ancak değerli insanlar sahiplenir. Kurban Bayramı'ndan sonra çok büyük felaketler var. <coughs> Bakın bu stand bugün dünyanın her yerinden gelip de bu adam alarm verdi denildiğinde, nerede bu denildiğinde, vallahi devletin bütün birimlerini kullandık, orayı darmadağın ettik, bu adamı öldürmeye kalktık. İyi halt yemişsiniz, kendi ülkenizi kendi elinizle vermişsiniz. Şu an resmi evrak üzerinde hepiniz din düşmanı, vatan haini diyecekler.